Bismillah, elhamdülillah, ve salatü ve selamu ala Resulillah. Selamun Aleyküm. Ramazan ayına girmeden evvel Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerinden sizlere birkaç tanesini aktarmak istiyorum. Oruçlar hakkında özellikle. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki bir hadis-i şeriflerinden Mensame ahire yevmitneyni min şaban gufirele Şaban ayı çıkmadan önce son pazartesini oruçlu geçireni Allah affına, mağfiretine mazhar eder. Şaban'ın son pazartesi. Ramazan girmeden evvel ki Şaban'ın son pazartesini oruçla geçirmeyi Peygamberimiz Aleyhisselam tavsiye ediyor. Müstehab oruçtur. Çok büyük sevabı var. Affı mağfirete mazhar olunacağını söylüyor. Bir başkası da son perşembeyle alakalı. Bu perşembenin ilk perşembesi de Şaban'ın ilk perşembesi de önemli olduğundan o zaman söylemiştim Şaban'ın başında. Bunu da hatırlatmak için tekrarlamış olayım. Efendimiz Aleyhisselam bu hadis-i şeriflerinde de buyuruyor ki "Men sana: evvela hamisin min Şaban ve ahira hamisin min kana hakkan alallahi en yudkhilahu'l cenne." Kim Şaban ayının ilk perşembesinde ve son perşembesinde oruç tutarsa Allah Celle Celalı onu affına mağfiretine mazhar edip cennetlik hale getirir. Demek ki bu iki hadis-i şerif bize ne diyor? Son perşembeyi ve son pazartesiyi. Önümüzdeki son pazartesi, son perşembe, Şaban'ın son pazartesi, son perşembesini oruçlu geçirmenin çok büyük sevap olduğunu, müstehab olduğunu, Allah'ın affı mağfiretine mazhar olmayacağını bize vurgulamış oluyor. Başka peygamberimizin Ramazan girmeden evvelki oruçlarla alakalı tavsiyesi şudur. Efendimiz Aleyhisselatü vesselam Ramazan girmeden evvel bir iki gün öncesinden oruçla karşılayanlar olurdu. Bundan sakındırdı, yapmayın dedi. Ve la testekbilu şehre istikbalen. Ramazanı karşılamak maksadıyla bir iki gün öncesinden orucu başlatmayın. Karşılama orucu İslam'da yoktur dedi. Ramazan'ı karşılama orucu. La testakbilu şehre istikbalen. Hiçbir şekilde onu karşılama orucu tutmayın. Ancak istisnalar var. Onu da başka bir hadis-i şerifinde söylüyor. Şöyle ki kimler için istisna var? Buyuruyor ki aleyhissalatü vesselam La tekaddemu şehre bi yevmin ve la bi yevmeyn. Kimse Ramazan'ın öncesinde onu karşılamak maksadıyla bir ya da iki gün öncesinden oruç tutarak Ramazan'ı karşılamaya, oruçla karşılamaya kalkışmasın. Ama kimler bu istisnada dahildir? Kimler yani bu sakındırmadan hariçtir? İlla en yuvafika ahadukum savmen kâne yasumuhu. Yalnız şu kişiler diyor, hariçtir alışkanlığı olan her aydan mesela diyor başında, ortasında, sonunda oruç tutmak. Peygamberimiz kendi yaptığı ve başkalarına tavsiye ettiği bir şey ya. Sadece Şaba, Şaban'a ait bir şey değil. Bütün aylarda öyle. Şaban'da da başında, ortasında, sonunda oruç tutanlar son günü oruç tutabilirler. Böyle bir alışkanlık sahipleri tutabilirler. Başka son günü pazartesi ya da perşembeye denk gelirse de tutuluyor. İşte deminki söyledim, ilk başta söylediğim hadis-i şerif. Son pazartesi ya da son perşembe tutulur. Başka mesela Peygamberimiz Aleyhisselam ki ben Şaban ayı girişinde de söylemiştim. Şabanın başında üç gün, ortasında üç gün, sonunda üç gün tutanlara da müjdeleri vardı. İşte bunlar istisna. Onun dışında sırf Ramazan'ı karşılamak, istikbal etmek için bir iki gün öncesinden oruç tutmayı Peygamberimiz Aleyhisselam uygun görmemiş. Evet son pazartesi ve son perşembeyi de oruçlu geçirme imkanı olanların kaçırmamalarında çok büyük fayda var. Rabbim yardımcımız olsun kabul eylesin. Allahümme barik lana fi racibe ve şaban ve belligna ramadan amin velhamdülillahi rabbil alemin.